Mekke'nin Fethi, Hicret'in sekizinci senesi Ramazan ayı, Cuma, Miladi altı yüz otuz Ocak. Mekke, yeryüzünde tevhidin timsali, ilk mabed olan Kabe'nin bulunduğu şehir. O Kabe ki çok mübarek ve alemlere hidayet olan beyttir. Mübarekiyeti ve hidayete vesile oluşu tevhid-i ilahinin mücessem bir delili olmasından ileri gelmektedir. İlk banisi, ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam onu bu gaye için inşa etmişti. Zamanla bina gözden kaybolacak vaziyete gelmiş fakat temelleri sabit kalmıştı. Ebul Enbiya, peygamberlerin babası lakabıyla anılan Hazreti İbrahim, Allah'ın emir buyurmasıyla oğlu Hazreti İsmail ile birlikte bu temel üzerine Kabe'yi yeniden inşa etmişler ve Kabe tevhid inancının yeniden mücessem bir sembolü olmuştu. Ancak yeryüzünün bu en şerefli ve en faziletli binası hala tevhid inancından uzak yaşayan, hatta bu inancı var güçleriyle ortadan kaldırmaya, müntesiplerini yok etmeye çalışan Kureyş müşriklerinin elinde bulunuyordu. Bina ediliş gayesinin tam aksine içi putlarla dolu duruyordu. Tevhid inancının ve bu inancın mümessili Müslümanların can düşmanları olan müşrikler burada her türlü rezaleti irtikap ediyorlardı. Gayretullah'a dokunan Hazreti Adem Aleyhisselam ile Hazreti İbrahim'in ruhaniyetlerini rencide eden ve bütün Müslümanların kalp ve vicdanlarını derinden sızlatan bu durumun bir an evvel ortadan kaldırılması lazımdı. Bu mübarek mabedin ve bu mabedin içinde bulunduğu Mekke'nin bir an evvel müşriklerin kirli ellerinden kurtarılması gerekiyordu. Hazreti Fahri Alem Efendimiz bunu düşünüyor, bu maksadının tahakkuku için bir yol arıyordu. Uzun zaman imkanlar ve şartlar buna el vermemişti çünkü Müslümanlar henüz az ve zayıf bir durumda bulunuyorlardı. Müslümanların mevcut gücüyle bunu elde etmek de oldukça zordu. Üstelik Medine'nin her an düşman taarruzuna uğraması da muhtemeldi. Bu gayenin bil fiil gerçekleşmesi için İslam'ın inkişaf etmesi, Müslümanların çoğalması, güç ve kuvvet kazanması gerekiyordu.
Aksi takdirde bu yoldaki bir teşebbüs akim kalabilirdi. Bir işe teşebbüste zamanı ve zemini değerlendirmeyi çok iyi bilen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gayesinin tahakkuku için Cenab-ı Hakk'ın müsait şartlar ihsan etmesini sabırla bekliyordu. Nihayet hicretin sekizinci yılında İslam olanca haşmetiyle etrafa yayılmıştı. Bir taraftan İslam'ın en amansız düşmanlarından biri olan Hayber ve civar Yahudileri tabiiyet altına alınmış, bir taraftan en büyük bir fetih ve zafer olan Hudeybiye Antlaşması yapılmış ve yine bir başka taraftan o zamanın koskocaman Bizans İmparatorluğu'na Mute Harbi ile gözdağı verilmişti. Bütün bunlar İslam'ın ve Müslümanların önüne geçilmesi imkansız büyük bir kuvvet halini almış olduğunu ortaya koyuyordu. Artık bu ulvi ve mukaddes gayenin bilfiil tahakkuk zamanı gelmiş ve gerekli imkanları Cenab-ı Hak ihsan etmişti. Ancak ortada bir mani vardı. O da müş- müşriklerle yapılmış olan Hudeybiye Antlaşması'ydı. Bu antlaşmaya göre Müslümanlarla müşrikler on sene birbirleriyle harp etmeyecek ve anlaşmayı bozmayacaklardı. Ahde vefada zirve noktada bulunan Resul-i Kibriya Efendimiz bu kutsi gayesi için de olsa ahdini bozup müşrikler üzerine yürümeyi düşünmüyordu. Mekke'nin fethi ve sonrası. Mekke'nin fethine doğru. İbnül Kayyim'in dediği gibi Mekke'nin fethi Allah'ın dinini, Resulünü, İslam ordusunu ve İslam cemaatini aziz kıldığı, bununla Allah'ın beldesini ve bütün alemlere hidayet vesilesi kıldığı beytini kafirlerin ve müşriklerin elinden kurtardığı büyük zaferdir. Bu zafer gök ehlinin birbirlerine müjdeledikleri izzet ışıklarının Cevza burcunun sırtlarına vurduğu, bunun sebebiyle insanların akın akın Allah'ın dinine girdikleri, yeryüzünün nur ve ışıkla aydınlandığı bir zaferdir.